I've never seen a diamond in the flesh.
Herkese selam. Saat şu anda 10.30 suları, 10.25 gibi ve ben ofise geç kaldım.
I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address.
Bugün aslında çok fazla işim vardı ve saat sabah 6'ya kurmuştum saati. Ajansa erkenden gideyim ve işleri toparlayayım diye ama maalesef gerçekleşemedi.
In a torn up town, no postcode envy.
Ben de kahvemi aldım ve deniz otobüsüne yetişmeye çalışıyorum şu anda.
But every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstained ball gowns, trash in the hotel room.
Bay bay.
We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals.
Az önce deniz otobüsünden inince şöyle çok güzel boğaz manzarası vardı. Onu çekeyim dedim. Tabii arkamdan hanımefendi, hanımefendi diye bir ses ve çektirtmediler. Ben şunu fark ettim İstanbul'la ilgili. Gerçekten en güzel yerler, yani insanların gidip göreceği, vakit geçireceği güzel yerler bir şekilde <laughs> girilmesi yasak bölgeler haline getirilmiş. Ne kadar yazık. Keşke oralarda daha çok vakit geçirebilsek. Bu örnek çok klişe belki ama hep söylemek durumunda kalıyoruz. Başka ülkelere gittiğinizde ülkenin en güzel yerleri, en tarihi yerleri, en güzel manzaralı yerleri hep halka açık yerler. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir şey mümkün olamıyor. Dudu yaparken dikkat edin arkadaşlar. Deneme yapıyorum.
Yandık yandık.
Kork. Ay ay konuşma. Ben kayıt alırım falan, espri yaptık orada.
İşte ben kayıt ne diye.
Hemen.
Kuşum iki tane şeyimiz var. Bir tanesi şu Abercrombie Fitch Lansman Confidential için bir şey demiştik ya. Senin bir şey fikrin vardı.
Öğle yemeği için Karaköy'de PİM'e geldik. Ben tabii tatile gitmeden önceki son 3-4 günümde daha da az yemeye başladım. Salata yiyorum. Buranın bu arada keçi peynirli ve bulgurlu muydu? Neyliydi bu Serhat? Nohutlu. Nohutlu salatası mükemmel. Aynı zamanda baklagilli salata. Öğle arası makyaj bilgisi verdim. Bu arada bu aydınlatıcı Mekin aydınlatıcısı, evet bu. Ben bunu daha çok bitiş pudrası ve gün içinde makyaj tazelemek için kullanıyorum. Gerçekten harika bir ürün. Bayıldım buna. Bir de ayna olarak da kullanıyorum çünkü çok şeker ambalajı. Kaşlarım sürekli düştüğü için gün içinde sürekli kaşımı tarıyorum. Gören de beni çok kokoş zannedecek. Dolan bitmiş.
Bir de başıma yolda illaki bir şey gelecek. Şöyle oldu ayakkabım. Buradan söküldü. Ya gerçekten çok sinir oldum. Neden bunları daha sağlam yapmıyorlar bilmiyorum. Ve yanında başka ayakkabı da yok. Böyle bütün gün bununla böyle bu şekilde idare edeceğim. Bence Karaköy'ün en ama en iyi kahvesi kesinlikle şu anda oturduğum Cafe Sapiens'te. Size de şöyle göstereceğim zaten mekanı, logosunu. Hemen girdiğinizde Karaköy'e sağa dönüyorsunuz caminin oradan. İlk sağ sokağın başında görebilirsiniz burayı. Çok minik, çok çok küçük bir yer. Önünde sadece iki tane masa var ama kahveleri gerçekten çok başarılı. Ben bir kahvekolik olarak her yerdeki kahveyi beğenmiyorum ama buradaki çok çok seviyorum. Hangi kahvesini çok seviyorum? Soya sütüne lattesini çok seviyorum. Yağsız süte lattesini seviyorum. Sadece diyet olduğu için değil, ben kahveyle yağsız sütü daha güzel buluyorum tat olarak. Çünkü yağlı sütte birazcık böyle üzerinde hafif böyle yağlar kalıyor ya, o pek hoşuma gitmiyor. O yüzden buraya geldiğimde genelde ya soya sütüne ya da yağsız süte latte içiyorum. Sizin de bu taraflarda bu arada önerileriniz varsa ya da bildiğiniz iyi kahveciler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ofisteyim ve bugün inanılmaz başım ağrıyor. Gerçekten havalardan sanıyorum bu baş ağrısı. Şu anda ajanstaki ekiple bu arada akşam saat 4-5 gibi. Yok, tam şu anda saat 16.56, yani 5'e 5 var ve bu saatlerde biz çay saati yapıyoruz. Buralarda çok güzel pastaneler var. Oradan bir şeyler alıyoruz ve çıkıyorum ben Selam.
Ne yapardım değil mi? Tamam. Ben de iyiyim valla, işte çıkıyoruz biz de. Ondan sonra biraz süslereceğiz.
Bu kapıyı açacak kapım yok.
Ondan sonra giriyor.
Ay, bu kapıyı açacak kapım ne demekse.
Ondan sonra canım benim şey sonra çıkacak. Bir şey sakın konuşuyor. Ya ben bir saat sonra benim işim bitecek.
6'da çıkmayı planlarken boş boş sadece bir kişiyi beklediğimiz için aslında iş olmadığı halde akşam 7'ye kaldı çıkışım.
Seyhan'la
Normalde iş olduğu zamanlar sabaha kadar da çalışsam hiç koymuyor ama birilerini beklediğim için ya da saçma sapan yolunda gitmeyen bir şey yüzünden geçe kaldığımda plan dışı olunca gerçekten sinirleri bozuluyor insanın. Yani bu hep böyle değil midir? Siz bütün sorumlulukları ve görevleri aslında yerine getirirsiniz. Her şeyi planlarsınız. Sonra bir kişi, yani o zincirdeki bir tane halka bir şey doğru yapmıyor diye okulda da böyle olmuştur, ofiste de böyle olur.
Evet.
Hatta böyle sosyal hayatta bile böyle olur. Sonra olay sizin üzerinize patlar.
Ben sana bir şey diyeyim bak, sen şeyleri ayarla.
Tabii bunun çözümü var mı? Bence yok.
Sonra bana çıkalım.
Sonuç olarak sosyal varlıklarız ve biz de bunu başkalarına yapabiliyoruz.
Ondan sonra ben
Mutlaka farkında olmadan yapıyoruzdur. Böyle bir durum yaşadım ben de bugün.
Aradığım gözlükçü, daha doğrusu gözlüklerine bayıldığım gözlükçü. Fransız Geçidi İş Merkezi var Karaköy'de. Buraya gelenler zaten biliyordur. Orada şöyle yaklaşık 30 adım kadar yürüyorsunuz. Ve Fashion Eye'mış. Pardon, gözlük kurusu niye dedim acaba? Böyle çok hoş bir dükkan.
Çok teşekkürler yardımlarınız için.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben daha önce de gelmiştim, gözlük denemiştim. Hatırlamazsınız ama.
Evet, yabancı değilsin ben.
Evet. Şu gözlüktü.
Ben şu damla modeli kadar bütün modelleri var.
Artık damla istemiyorum. Bu arada bir de bu modelin güneş ışığında renk değiştiren biri var. Kullanım tutan yeşil, mavi. Bunlar şu an oluyor. O yüzden bayağı avantajlı.
Şöyle kutusu gözlüğün. Eğlenceli bir kutusu var. Her ne kadar pembe ve mavi renklere bakmış olsam da yine ben böyle sade bir model tercih ettim. Düz camlı olması aslında bunun özelliği. Hafif bir ayna etkisi var ama düz camından dolayı, yoksa camda ayna yok aslında. Bu da gözlüğü şu anda daha cool yapıyor. Çünkü aynalı gözlüklerden çok çok fazla derecede baydım. Biliyorsunuz Ray-Ban, işte Miu Miu, bütün ünlü markalar aynalı gözlükler çıkardı. Şöyle takıp da göstereceğim size bu arada. Böyle duruyor. Bence çok sade, her yere gidecek ama şuradaki detaylarıyla buranın çerçevesinin olması, buranın olmamasıyla da orijinal bir etkisi de var. Günüm Dem Karaköy'de bitki çayı içerek bitiyor. Bugün sizlerle olabildiğince günlük hayatımdan videolar paylaşmaya çalıştım. Acemilik yaptıysam kusura bakmayın. İlk vloglarım oldu çünkü. Bundan sonrası için de daha çok vlog çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ben bütün gün çok eğlendim. Böyle size videolar çekerken minik minik de olsa sanki yanındaymışsınız gibi hissettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.